Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu evde kalmak zorunda olduğumuz günlerde dersimizin telafisini ve bazı sınıftaki arkadaşlar için tekrarını yapmak adına bir eğitim videosu hazırlanma gereği duydum. Umarım izlerken eğlenirsiniz, öğrenirsiniz. Şimdi bugünkü videoda nelere bakacağız? If, elif, else sorgularına, eğer, değilse eğer gibi bu sorguların yapılarına bakacağız. Range sayı aralığı oluşturma fonksiyonunu kullanacağız ve öğreneceğiz. Listelerle ilgileneceğiz. Verileri biz bu zamana kadar değişkenler için ayrı ayrı tek tek tanımlıyorken listeler halinde, liste grupları halinde nasıl tanımlanır, nasıl eklemeler yapılır, nasıl içerisindeki verilerde düzenlemeler yapılır, bunlara bakacağız. Bunlarla ilgili bir ders birlikte işleyeceğiz. Şimdi derse geçmeden önce biz Python programını IDLE üzerinden, IDLE editöründen çalıştırıyorken direkt kabuk yapısı, yani şurada bakın shell yazıyor. Kabuk yapısı üstünden adım adım çalıştırıyorduk. Tabi bu bütünleşik programlar için tercih edilmeyen bir şey. Yani bu hata ayıklama veya taslak kodların denenmesi, işte deneme yanılma yoluyla kodun çalışıp çalışmadığına bakılması için tercih edilen bir durum. Bundan sonra burayı kullanmayacağız. Ne yapacağız? Aynı yeri açtıktan sonra file, new file deyip modül açacağız. Bu modüller bakın shell kabuk yapısına benziyor ama aynısı değil. Buraya kodlarımızı tümüyle yazacağız. Burada prompt görmüyoruz. Bakın burada bizim bir kodun yazımına dair bir prompt işaretimiz vardı. Burada yok. Kodlara satır satır alt alta yazdıktan sonra run diyeceğiz veya klavyeden F5 tuşuna basıp şu alanda tek seferde çalıştırıldığını göreceğiz. Bundan sonra buraya kodlarımızı yazacağız. Onu belirtmek istedim. Şimdi derse geçebiliriz. Blok tabanlı uygulamalardan biliyoruz. Eğer, değilse eğer, değilse yapısı bu. Koşul belirterek kullanılan bir nasıl söyleyelim yapı. Eğer koşul 1 gerçekleşiyorsa, ki burada koşulu sorduğumuz kısımların sonuna mutlaka iki nokta üst üste koymamız gerekiyor. Eğer koşul 1 gerçekleşiyorsa eylem 1'i yap. Değilse eğer koşul 2 gerçekleşiyorsa eylem 2'yi yap. Değilse eylem 3'ü yap. Burada tekrar bir koşul vermeye gerek yok. Yani yukarıda belirtilen koşulların olmadığı her durumda demek else ifadesi, eylem 3'ü gerçekleştir. Burada girintili yapıyı fark etmişsinizdir. Şimdi bu neye benziyor? Bunu yazmak önemli. Şimdi sunudan bir çıkayım. Mesela bunu nasıl gösteririz? Şöyle ben Windows'un dizin yapısında göstereyim bunu size.
Tree komutunu kullanarak size ben basamaklı yapı nedir? Bakın mesela klasörlerde burada C'nin içerisinde olanlar ve örneğin burada bir desktop klasörü, onun içerisinde olanlar. Bakın hep basamak gibi gidiyor. İşte biz koşulları, if'leri, else'leri, for döngülerini, while döngülerini yaparken bu basamaklı yapı, yani bir koşulun içinde alt koşullar, alt komutlar varsa bunları mutlaka girintili yapmamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Aynı buradaki merdiven yapısına benzediği için buradan gösteriyorum. O yüzden if else ifadeleri yazarken de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kullanım şekline baktık. Bir örnek kod gösterelim. User diye bir değişkeni tanımlayalım. Bunu biliyoruz zaten. Input'ta kullanıcı adını dışarıdan alma işi. Password değişkenin içine de bir parola girişi istiyoruz kullanıcıdan. Yani kullanıcı input vasıtasıyla klavyeden değerler girecek ve girdiği bu değerler user ve password değişkenine saklanacak. If eğer user eşit eşit Yasin, yani user değişkeninde kullanıcının dışarıdan girdiği değerle şuraya yazdığım string değer birbirine eşit ise, biz karşılaştırma operatörlerini biliyoruz artık. Eşitse iki nokta üst üste de koymuşuz bakın ve girinti yapmış. Aynı merdiven yapısını görüyoruz burada da. Eğer bakın ikinci bir eğer, hani hem user adı Yasin olacak, bir kez daha bir yeni bir sorgu yazıyor. Password'un içerisindeki değer de 1453. Niye 1453 demiyorum? Tırnaklı yazılıp string olarak atandığı için. Yani bu 1453 ifadesi değil. 1453 string dizisine eşitse parola kısmındaki girilen değerde. Ondan sonra ekrana sisteme hoş geldiniz yaz. Değilse, yani şuradaki koşulların olmadığı bütün durumlarda yanlış kullanıcı adı veya parola yaz. Bu şekilde. Ve if kendi içerisinde merdiven yapısı gösterse de else yapısı tekrar if'le, birinci if'le aynı kademeye çıkmış durumda. Buna da dikkat ediyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir eğer örneği de biz yapalım. Hem de nasıl run ediliyor ona bakalım. Minik bir hesap makinesi yapalım sizlerle. Şimdi burada başlangıçta ne yapsın? Kullanıcıya yapmak istediği işlemi sorsun. 4 işlem üzerinden gidelim. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Bunlar için kullanıcının girdiği değer diyeceğiz. İşte if ile sorgulayacağız. Eğer artı sembolü girmişse şu şu sayı, girilen sayıları topla. Ekrana çıktığı göster. Bölme girildiyse işte sayıları böl, ekrana çıktığı göster şeklinde. Hemen başlayalım o halde. Şöyle tabii büyük harf kullanmıyoruz. Print parantez açıp çift tırnağımızı açtık. Yapacağınız İşlemi girin şeklinde bir ifade koyuyorum. Hatta buraya görsel olarak da kullanıcı ne girecekse ya da ben kullanıcının hangi sembolleri girmesini istiyorsam onları buraya belirtiyorum. Ola ki bakar diye, yanlış bir giriş yapmasın diye. Arkasından <clears throat> parantezimizi kapatmayı unuttuk. Arkasından işlem diye bir değişken tanımlıyorum. Tabii şey kullanmadan Türkçe karakterle eşittir. Dışarıdan veri alacağız kullanıcıdan. Input, kullanıcı veri girsin. Burada neyi girecek? Yukarıdaki sembollerden birini. Zaten ben printle bunu belirttim. Bir daha her zaman yaptığımız gibi input'un içine yapacağınız işlemi girin falan diye belirtmiyorum. Ama kalıbı yazmak zorundayım. O yüzden parantez açıp kapattım. Ve işlem değişkenime kullanıcının dışarıdan girdiği değeri aldım. Peki şimdi soralım. Kullanıcı dışarıdan ne girdi? If işlem eşit eşit tırnak içerisinde artı sembolünü koydum. Yani artı stringini girmişse iki nokta üst üste koşulum sağlandı. Enter'a bastım. Bakın girintiyi yaptı. Ne yapacak bu durumda? Dışarıdan birinci sayıyı isteyeceğim. Sayı 1 diyorum. I ile yazıyorum. Dikkat edin. Sayı 1 eşittir. Input aç kapa parantez enter sayı 2 diyorum. İkinci sayı girecek kullanıcı eşittir. Input aç kapa parantez. Birinci ve ikinci sayıları dışarıdan aldım. Ne yapacak bu kullanıcı? Artı işareti girse bunları toplatmak isteyecektir. O zaman ekrana ben bunun toplam işlemini eşittir sembolü ile beraber print ettiriyorum. Araya virgül koyalım. Tabi bunları burada ne yapacağım? Tam sayıya çevireceğim. Sayı 1 ile sayı 2'yi. Nerede çevirmeyeceğiz? Bölme işleminde float yapacağım bunları. Integer değil. Hemen araya artı işareti koyuyorum. Sayı 2 dedim. Pardon, parantezi ve integer'a çevirmeyi unuttuk. Şöyle sayı 2 dedim. Ve print'in parantezini de kapattım. Şimdi yani burada yapacağı şey ne bunun? Eşittir sembolünü koyduktan sonra sayı 1 integer'a çevirip sayı 2 ile aynı şekilde çevirdikten sonra toplamak ve ekrana yazdırmak. Enter'a bastım, alt satıra indi. Satır başı yapmam gerekiyor çünkü bir kez daha sorgulayacağım. Else ve if arasına eğer ikiden fazla koşul varsa bunların birleşimi olan elif, yani else ve if'in birleşimi olan elif ifadesini giriyoruz. Elif boşluk işlem eşit eşit, bu kez tırnak içine eksi yapıyorum.
Tırnağı kapattım. Yani git bak bakalım işlemde girilen değer eksi sembolüyle aynı mı? İki nokta üst üste. Enter. Bu durumda hemen uzun uzun yazmakla uğraşmamak için şu kalıbı kopyalıyorum arkadaşlar. Çünkü 4 işlem için bayağı uzun olacak. Vakit kaybetmemek için şöyle. Bu kez çıkarma işleminde sayı 3 ve sayı 4 olarak tanımlayacağım bunları. Ve ikisi de integer olacak ama şu işlem çıktısının ara işaretini eksi yapıyorum. Çünkü çıkarma işlemi yapacağız burada. Enter'la geçtim. Satır başı yaptım. Farz edelim ki kullanıcı burada işlem türüne çarpma girdi. Hemen şurada yıldızla eksiği değiştiriyorum. Şurada da yine yıldızla eksiği değiştiriyorum. Ve 3, 4 değil 5, 6 yapacağız. Yani toplam 8 tane sayı değişkeni olacak. Bakın hep if else kalıbıyla gidiyoruz. 6 dedik. Hemen Enter'a basıp aşağı inip satır başına alıyorum. Bir kez daha yapıştırıyorum. İşte geldik dikkat edeceğimiz yere. Çünkü burada bölme yapacağım için tam sayı bölmesini de normal çıktıyı versin diye şu sayı değişkenlerin isimlerini de güncelleyelim. 7 ve 8 olacak. Bölme işleminde kullanacağım sayı değişkenleri. Şuraya da <clears throat> arkadaşlar int ifadelerini float olarak değiştiriyorum. Tabi yukarıdaki değişkenlerde sayı 1, sayı 2 bunları değiştirmeyi unuttuk. Şimdi onları da yapacağız. Şurada nereye neyi bölüyorduk? 7, sayı 7 slash bunu yine float yapacağız. Sayı 8. Hemen diğer hatalarımı da düzeltiyorum. Şurada 3 ve 4 demem lazım. Şurada da hemen 5 ve 6 olarak düzeltiyorum. Sayı 6 diye düzelttim. Enter'a bastım. Başa aldım. Else diyorum ve koşul yazmadan bu kez Enter'la satır başına geldik. Diyorum ki bunlardan birini girmemişse vatandaş o zaman mutlaka yanlış giriş yapmıştır. Hemen ona bir uyarı mesajı yazdıralım. Print geçerli bir değer girin. Şöyle biraz dikkatini çekecek şekilde kapattık. Enter. Şimdi bunu çalıştırabilmemiz için F5'e basmam ya da şuradan run module demem yeterli. Fakat kayıtlı olması lazım. Bize kaydetmedin diyor. Tamam deyip şunu masa üstüne if else deneme ya da hesap makinesi diyelim. Hesap makinesi Kısaltarak masa üstüne atıyorum. Kaydet dedikten sonra şurada sağ tarafta modülün çalıştırıldığını görüyoruz. Nerede? Bu zamana kadar kullandığımız kabuk shell yapısında. Yapacağınız işlemi girin diyor. Artı, eksi, yıldız, bölü koymuş. Ben oraya slash işareti giriyorum. Enter diyorum. Sayı, birinci sayı istiyor. Bakın uyarı yazmadık. Neden? Şurada parantezlerin içine boş geçtiğimiz için sadece imleci görüyoruz. Oraya ben 15 yazdım birinci sayı olarak. Yani aslında sayı 7'yi girmiş oldum. Şimdi sayı 8'i giriyorum. Buraya da 5 yazalım. Enter dediğimde eşittir 3. Neden nokta 0? Float olduğu için bu şekilde işlem sonucunu girdik. If else yapısıyla da bunları oluşturduk. If else şimdilik bu kadar. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi if else yapısından sonra if ile ilgili çok tabii kapasitif örnekler yapacağız ama orada karşımıza çıkabilecek bazı da bu zamana kadar değinmediğimiz fonksiyonlar, yapılar var. Bunlardan bir tanesi range yapısı. Önce bundan biraz bahsedelim. Yazım şekli şöyle. Range yazdıktan sonra parantez içinde parametrelerini giriyoruz. Burada bu parametrenin tümünü kullanacağız diye bir şey yok. Bununla A diye kastettiğimiz başlangıç değeri. Yani bir sayı aralığı vermeye yarar range. Atıyorum işte 1'den 100'e kadar, 3'ten 27'ye kadar. Hatta bunlara basamak değeri de verebiliyoruz. Yani ikişer ikişer 1'den 67'ye kadar gibi sayıları aralık olarak tanımlayıp değişkenlerde saklatabiliyoruz. B ile kastedilen bitiş değerinin bir fazlası. Buna çok dikkat edeceğiz. Mesela 1'den 100'e kadar derken bir ifadeyi buraya 1 yazdığımızda buraya 101 yazmalıyız ki 1 ile 100'ün tamamını alsın. Yani bu çok önemli. O yüzden B parametresi burada aslında varmak istediğimiz sonuç değerinin bir fazlasını girmemiz gereken yer. C ise artış veya azalma. Biz serileri her zaman pozitif yönde ilerletmeyiz. Bazen atıyorum negatif, eksi 7'den eksi 68'e kadar olan sayıları almak istersem eğer bu yönlenmeyi eksi 1 olarak yazmam lazım. Ya da işte kaçar basamaklı gitmesini istiyorsam. C de bunu ifade ediyor. Şimdi örnek koda bakarsak bir sayı dizisi ile ilgili S dizi diye bir değişken tanımladım. Burada listi daha sonra yani bundan sonraki aşamada detaylı göstereceğim ama list oluşturulan değerlerin bir tutulduğu alan diyelim, buna veri kümesi liste şeklinde tutulduğu için bu ifadeyi kullanmışız burada. Şimdi sayı dizisi range 5, 22 ifadeleriyle betimlenmiş ve sonrasında da sayı dizisini ekrana yazdır demiş. Bakın burada 5 A parametresine, yani bizim başlangıç değerimize denk geliyor. 20 B parametresine, yani bitiş değerimizin bir fazlası. Dolayısıyla ne olacak bizim bitiş değerimiz? 19 olacak. 5'ten 19'a kadar. Peki katsayı kaç? 2. Yani ikişer ikişerli bir sayı dizisi bu. 5, 7, 9, 11 şeklinde giden bir sayı dizisi. Bu sayı dizisini yazdır dediğimizde ekran çıktısı liste olarak yazdır dediğimiz için listeler köşeli parantez içinde gösterilir. Bakın bu listenin elemanları nelermiş? İşte az evvel bahsettiğimiz gibi 5'ten başlayacak.
19'a kadar ve ikişer ikişer artacak şekilde, bakın ekran çıktığımızda bu şekilde oluyor. Range bu manada bize belli sayı dizilerini topyekun elde etmek adına kullandığımız kullanışlı bir fonksiyon. Evet, şimdi range ile ilgili ikinci bir örnek daha yapalım. Sayı dizisi isminde bir değişken tanımlayıp içerisine range fonksiyonuyla 0'dan 20'ye, bakın ne demiştik, ABC parametrelerinin hepsini kullanmak zorunda değiliz. Hatta burada 0 da kullanmayabilirdik. 20 derdik. O varsayılan 0'dan başladığını kabul ederdi. Ama biz burada A ve B parametrelerini kullandık. C'yi yazmadığımıza göre demek ki artış değeri yoksa tam sayı olduğu için birer birer artacak. Yani 0'dan 20'ye kadar, ama bu neydi? Listemizin son elemanı değil, son elemanından bir sonraki sayıydı. Dolayısıyla 0 ile 19 arasında bir dizi tanımlayıp range'de bunu S dizi isimli bir değişkene atmışız. Print S dizi işaret isminin başında bir yıldız sembolü görüyoruz. Bu yıldız sembolü list komutunu daha bilmediğimiz için birazdan göreceğiz onu. Range'de alınan sayıların yazdırılabilmesi için kullanılan bir anahtar buradaki yıldız operatörü. Yani bir çarpma ya da herhangi bir string'de bir sayıyla bir işlevi yok. Burada print ederken sayı dizisinde bulunan sayı aralığını, range'de alınan sayı aralığını yazdırabilmek için kullanmak zorunda olduğumuz bir karakter, yıldız karakteri. Bu şekilde yazıp programı run ettiğimiz zaman alacağımız çıktı sıfırdan başlayan ve 20'nin bir eksiği olan 19'da biten bir sıralı dizidir. Neden birer birer gidiyor? Çünkü C parametresi olan artış değerini girmediğimiz için. Bunu girmediğimiz zaman artış değerini 1 kabul edecektir. Bu şekilde ikinci bir range örneği de görmüş olduk.